Ben Hamitköylü Mucit Yılmaz Kafalioğlu. Sizlere ilk önce iki sene evvel internette şunu izah ettiydim ki ışık hızına böyle varılır. Ve kalemle çizer gösterirdim. Şimdi sizlere bunun maketini yaptım. Maketiyle izahat edeceğim. Ateş atmosferi yok eder. Aynen böyle. Bu ısının vurduğu yere kadar bu, bu mesafede basınç yoktur. İddia ettikleri gibi bilim adamları insan vücudu dayanmaz derler. Ben de iddia ederim ki dayanır. Çünkü ateş o sürtünmeyi orta yerden kaldırır. Şimdi sizlere uçan daire nasıl olacak? Tabii ki bilirsiniz. Hep bir söylenti vardı. Uçan daire şöyle, uçan daire böyle. Ama kimse de çıkıp diyemedi ki ışık hızına böyle varılır. Einstein ışık hızını buldu ama nasıl varacağını düşünemedi. Çünkü Einstein hem ateşle uğraştı hem de ateşin gücünü unuttu. İkincisi, dünyanın değirmi olduğunu unuttu. Dünya sistemini unuttu. Eğer kim Einstein ateşin gücünü, dünya sistemini unutmasaydı o zamandan ışık hızına varacaktı. Çünkü Einstein çok uğraştıydı. Şimdi dünya değirmi, uçan dairemiz şöyle olacak. Üstte iki tane emici motor, altta da alt dönecek ateş veya buharı saçacak ki atmosferi yarsın. Atmosferi yardığında tünel, tünel açılır. Aynen böyle, yani bunun içi gibi tünel açılır ve bu tünelin içinde istediğimiz süratte gidebiliriz ve bize de hiçbir şey olmaz. Şimdi böyle
O tüneli, o tüneli ne açacak? Uç, uçan ne?
ateş püskürttüğümüz buhar veya ateş açacak o tüneli.
Ateş.
Tünelin, ateşin ortasında basınç yoktur.
Vurasın üstüne da seni yok etsin.
Buna nereden kanı getirdin? Yani ateşin yukarı yanmasından
Evet. Ateş yukarı. Çünkü eğer ki ateş basıncı yok etmese ateş yukarı doğru yanmaz. Şimdi çakın kibriti, tamam mı? Nasıl isterseniz çevirin. Ateş hep bak gene yukarı. Nasıl istersen çevir yukarı. Yani bu ateş gösterir ki basıncı yok eder. Sıfırlar. Şimdi bak.
basıncı dediğin yer çekimi.
Yer çekimini, sürtünmeyi orta yerden kaldırır.
Hmm.
Sürtünme de kalktığına göre ben ateşin açtığı tünelin içinde istediğim süratta giderim. Ben geçen daha dediydim ki beş saniyede Avustralya'da. Ben bunu kafadan atıp da söylemedim. Düşünün, bir ışık hızı üç yüz yirmi bin kilometre saniye. Bunun kırkta biri gerçekleşse, kırkta biri sekiz bin kilometre saniyede eder. E Avustralya on altı bin kilometre. Yani iki saniye. Ben beş saniye dediydim. Alttan dönecek. Bu döndüğünde buharı saçacak alttan. Buradan motorlar emecek. Bu iki motor emecek. Ve alttan basıncı verdiğimizde havalanma, bunlar da yukarı kaldırdığımızda yukarı doğru gidecek. Diyelim ki o sürate vardık ve durmayı istedik. Motorların birini ters çevirecek, biri öne emecek, biri arkaya gidecek. Diyelim ki on bin kilometre gerçek. on bin kilometreden sıfır kilometreye gidecek. Motorları öne aldığımızda ikisi aynı yöne emdiğinde bir anda on bin kilometreye çıkacak veya yirmi bin. Artık motorların emiş gücüne bağlıdır elde edeceğimiz sürat. Ve bu süratın da istediğimiz yere gideriz. Dünya bir futbol sahası kadar küçülür. Ve eğer kim devletler buna önem verirse bu bilir misiniz neyi getirecek? Dünya barışını getirecek. Çünkü ne sen benden güçlü olacaksın, ne ben senden güçlü olacağım. Ne sen cesaret edeceksin bana vurmaya, ne ben cesaret edeceğim sana vurmaya. Işık hızı dünya barışını getirecektir. Şimdi bir de şunu söyleyeyim insanlara. Herkes e, kendini okumuş zannediyor. Bizim gibi insanlara böyle hor bakıyor.
Ben o insanlara sorarım. Senin elindeki diploma ne? Senin elindeki kağıt parçası. Ben bu kainatı okudum. Ve bunları bana kainat bir diploma, benim diplomalarımdır bunlar. Onun için benim insanlara, o okumuş insanlara, bencillerine yani bir şeyim vardır. Ee, benim gibi insanların buluşlarını, onlar sadece ezbercidir. Öyle küçümseyerek bakmasınlar bizim gibi insanlara. Çünkü bizim söylediklerimizi kitaplar yazmaz. Ben kitaplardan öğrendiğim şu: Darwin'in teorisi, Einstein'ın atom bombasını bulması falan fıstık, tamam. Ee, Arşimet'in, Arşimet'in gemiyi yapmasını, Arşimet tası düşürtmüş suyu buldu. Gemi, ha, yok şeyi, suyun kaldırma, suyun kaldırma gücünü buldu.
Yer çekimi bu. Ha, kaldırma gücünü, evet. Evet.
Halbuki Arşimet'e tas gemileri değirmi yapmasını söyledi. Ama Arşimet bunu göremedi. Ben onun için mucitlerin mucidiyim derim. Einstein da ateşin gücünü unuttu. Yani hep düşündü, ben bu atmosfere nasıl giderim, yani nasıl yararım diye düşündü ve ateşin gücünü unuttuğu için ışık hızını gerçekleştiremedi ve öldü gitti onu düşünerek.